Sevgili öğrenciler merhaba. Şevket Dilek, elektronik öğretmeni. Biyomedikal elektrik ve elektromekanik dersimizin 6.sına bugün devam edeceğiz. Bugün sizlerle BİMEK dersimizde 6 başlık halinde topraklama ve sıfırlama konularından bahsedeceğim. Ağırlıkla topraklamanın amacı, amaçlarına göre topraklama çeşitleri, alçak gerilim şebekeleri, topraklama elemanları ve özel ortamlarda topraklama nasıl yapılır onlardan bahsedeceğiz. İsterseniz topraklama nedir? Önce onun tanımıyla başlayalım. Elektrik tesislerinde gerilim altında olmayan bütün iletken tesisat kısımlarının uygun iletkenlerle toprak içindeki iletkenlere bağlantı yapılması işlemine topraklama diyoruz arkadaşlar. Bakın burada önemli konu gerilim altında olmayan kısımları. 2. Topraklamanın amacı. Topraklama bir yalıtım hatasından meydana gelebilecek olan adım ve dokunma gerilimlerinin insan hayatını tehlikeye sokacak düzeyde. Evet, en önemli yer burası. İnsan hayatını tehlikeye sokacak düzeyde olmasını önlemek ve bu tehlikeli gerilimleri tamamen ortadan kaldırmak için topraklamayı yapıyoruz. Bu şekilde bir taraftan insan hayatı emniyete alındığı gibi diğer taraftan da işletmenin emniyet şartları sağlanmış oluyor sevgili öğrenciler. İnsanların ve elektrik tesisatını kaçak akımdan koruma başlığı altında da şunlardan bahsedebiliriz. Standartlara göre her bir elektrik hattı 1 miliamper veya elektrik cihazları 1 ile 3 miliamper arasında bir kaçak akım toleransı vardır. Yalnız bu kaçak akım toleransı cihazlarda oluşan ısı, aşırı akım, çevre şartlarının zorluğu, sıcak ortam, nemli ortam gibi malzemelerin aşınması ve dirençlerin düşmesiyle yalıtım hataları meydana gelir. Bu yalıtım hatalarının sonucunda insanlar bundan, elektrikten zarar görür. İlk olarak çarpılma yaşanır. Çarpılma dediğimiz şey bir enerji kablosu veya elektrik akımını taşıyan bir cihaza direkt temas etmek, faza direkt değmek veya kaza eseri enerjilendirilmiş metal bir yüzeye dokunmak suretiyle endirekt yoldan da meydana gelir. Çarpılmalar direkt ya da endirekt yoldan meydana geldiğini unutmuyoruz arkadaşlar.
Elektrik akımının vücutta geçişiyle meydana gelen bu tehlikeleri önemi aşağıdaki etkenlere bağlıdır. Elektrik bize etki eder ama bazı insana farklı, bazı insana farklı şekilde elektrik tesir eder. Bunlardan birincisi temas edilen gerilimin değeri. Voltaj diye bir şeyden bahsettik size daha önce. Voltaj değeri yani gerilim değerinin düşük veya yüksek olması çarpılmayı direkt etkileyen hususlardandır. İkinci husus temas eden vücudun elektrik direnci. Küçücük bir çocukla yetişkin bir insanın elektrik direnci aynı olmayacağı gibi çarpılmadan da çok farklı şekilde etkilenirler. Vücut direncimiz bu yönden etkilidir. Temas akımının değeri az evvel bahsettik. 1 miliamper ile 3 miliamper arası temas akımı değeri uygun dedik. Daha fazlası olduğu zaman çarpılmalara yol açabileceğini birazdan değerleri gördüğünüzde daha iyi anlayacaksınız. Temas edilen akımın vücuttan geçiş süresi. Evet, bu geçiş süresi de çok önemli sevgili öğrenciler. 0.17 milisaniye içerisinde vücudumuza zarar vermeye başlıyor. 1 saniyenin altında mutlaka çarpılmadan etkilenmemek için geçiş süremizi azaltmalıyız. Geçiş süresi arttıkça vücutta birazdan göreceksiniz farklı etkiler meydana getiriyor. Temas eden kişinin yaşı ve yaralanma olasılığı, temas akımının vücutta izlediği yol. Sol tarafımızdan çarpılmak veya sağ tarafımızdan elektriğe maruz kalmak ikisinde de farklı şekilde bize zarar verir. İnsan vücudu gerilime maruz kaldığında iç direnci olan bir devre elemanı gibi davranır. Evet, vücut direncimizin olduğundan bahsettik. Elektrik akımı insan vücudu için 3 büyük tehlike arz eder. İlk tehlike kasılma olarak meydana gelir. Akım üstünden geçtiği kasları kasar. Göğüs kafesimizde akım geçerse eğer solunumumuz durabilir. İkinci bir etkisi kalp üzerinde etkisi olur. Çarpılmanın kalp atışı hızını bozar, kalp kaslarına zarar verir. En önemli ve en ciddi etkisi ise sıcaklık etkisidir. Farklı derecelerde yanıklara ve yüksek akımlara maruz kalındığında çok ciddi yanmalara sebep olur. İnsan vücudundan geçecek akımın etkileri 1 ile 10 miliampere kadar karıncalanma hissi olarak hissedilir. 10 miliamperin üstünde kasılmalar başlar. 20 ve 30 miliamperden sonra diyafram kasılması ve nefes darlığı olarak hissedilir. 70 ve 100 miliamper kalbin titremeye başlaması ve kalp ritim bozukluğuna maruz kalırız. 500 miliamper kalbin durmasına ve ölümle sebebiyet vermesine sebep olur diyelim.
Akım gerilim kesme süresi ilişkisi diyor. 230 volt gerilim altındaki bir iletkenle temas halinde insan vücudu 153 miliamper gibi bir akım geçer. 230 volta vücudumuza temas ettiği zaman. Bu akım verebileceği zarara engel olabilmek için söyledim az evvel 0-17 saniye içerisinde bu akımın kesilmesi gerekir. Bu temas geriliminin etkisi normal koşullarda 50 voltun üzerinde başlar. Nemli koşullarda 25 volt ve üzerinde bize etkisi olmaya başlar. Islak koşullarda da 12 voltun üzerinde bir gerilim bize zarar verebilir. Kişinin bulunduğu yere göre değişen iç dirençleri ise normal bir insanın normal şartlarda 2 kilo ohm bir iç direnci varken nemli şartlarda 1 kilo ohm'a, ıslak ortamda ise 480 ohm'a kadar bu iç direncimiz düşer. Evet, burada da az evvel bahsettiğim çarpılmanın iki yöntemi direkt veya endirekt temasla. Bakın burada birinci kişi direkt olarak faza sigorta üzerinden değmiş ve çarpılma meydana gelmiş. İkinci kişi de endirekt olarak topraksız bir hatta çamaşır makinesi benzeri bir makinayla metal kısmına veya topraksız kısmına değdiğinde endirekt yoldan çarpılma yaşanıyor. Temasın söz konusu olduğu devrede toprak kaçak akım cihazı kullanılmalıdır. Temasa müsait tüm gövdelerin topraklanması gerekmektedir bu durumdan kurtulmak için. Arkadaşlar, kaçak akım koruma şalteri dediğimiz bir sistem kullanılıyor bu koruma için. Kaçak akım koruma şalterleri bağlı bulunduğu şebekede oluşan herhangi bir kaçak durumunda devreyi açarak güvenli bir koruma sağlar. Bunlar kaçak akım koruma şalterlerimiz. Bunların 3 tane uygulama yerleri vardır. Direkt temaslarda faza direkt temas eden bir kişinin çarpılmaması için direkt devreyi keser ya da yangın riski olan yerlerde devreyi kesebilir ya da az evvel resimde de gördüğünüz gibi endirekt temaslara karşı koruma sağlar. Üçüncü başlığımız amaçlarına göre topraklama çeşitlerimiz. Topraklamayı dört şekilde çeşitlendiriyoruz. Birincisi ve en çok kullanılanı koruma topraklaması. İnsanları ve canlıları tehlikeden dokunma gerilimine karşı korumak için cihazların gerilim altında olmayan metal kısımlarının topraklanmasıdır. Bu evlerimizde kullandığımız toprak hattı. Görüyorsunuz burada bir yine çamaşır makinesi tarzı bir ev aleti, priz, fiş, yeşil sarı hattı görebiliyorsanız eğer bu bizim toprak hattımız. Binamız yapılırken çekilen toprak hattına faz ve nötrden üçüncü bir hat olarak topraklama yapılıyor. Bu korumaya, topraklamaya koruma topraklaması diyoruz.
3 tane daha topraklamamız var. İşletme topraklaması ikincisi. Bir iş yeri veya fabrikanın enerjisini sağlamak için çalışan trafonun veya alternatörün yıldız noktalarının topraklamasıyla işletme topraklaması oluşturuluyor. Çok duyduğunuz bir sistem paratoner dediğimiz yıldırım düşmesine karşı yapılan topraklamada yıldırıma karşı topraklama diyoruz. Bakın böyle yüksek binalarda üstlerinde paratoner tarzı böyle bir malzeme koyuluyor. Yıldırım topraklama sistemine de paratoner deniyor, unutmuyoruz. Sonuncu topraklama çeşitimiz de fonksiyon topraklaması, raylı sistem topraklaması ya da parafundurların topraklamasında fonksiyon topraklaması kullanılıyor sevgili öğrenciler. Dördüncü başlığımız ise açık alçak gerilim şebekeleri. Topraklama 3 şekilde isimlendiriliyor. TT, TN ve IT şeklinde. Bu isimlerde birinci harf isimlendirilen ilk harf trafonun sıfır noktasına toprakla bağlantı durumunu işaret ediyor. İkinci harf ise cihazın toprağa bağlantı durumunu gösteriyor. TT durumu toprağa bağlı hat olarak isimlendiriliyor. TN durumu toprağa bağlı sıfır hattına bağlı. Sıfırlamayı da anlattığımızda daha iyi anlayacaksınız. Sıfırlama toprak olmayan bir hat, yani nötre direkt bağlantının yapıldığı istenmeyen bir durum. IT şeklinde oluşan topraklamada topraklanmış, topraktan yalıtılmış, toprağa bağlı şeklinde isimlendiriliyor. TN sistemini de 3'e ayırıyoruz arkadaşlar. TNC, TNS ve TNCS olarak isimlendiriliyor alçak gerilim şebekeleri. Bir de size topraklama direncinden bahsedelim. Topraklama tesisi ile bundan yeteri kadar uzakta bulunan referans toprak arasında ölçülen direnç değerine biz toprağımızın direnci diyoruz. Toprak öz direnci toprak cinsine bağlıdır. Toprağın rutubetteki nemli durumuna bağlıdır ve ortamın sıcaklığına bağlıdır. Toprak direnci bataklık, çamur, kil, humus, kum, çakıl, havanın etkisiyle dağılmış taş, kum taşı, granit gibi farklı toprak cinslerinde farklı omaj değerleri gösterir. Bataklık bir ortamda 5 ile 40 ohm arası bir toprak öz direnci varken çamur, kil, humuslu bir ortamda 20 ile 200 ohm arası bir toprak direnci meydana gelir. Kumlu ortamda ise 200 ile 2500 ohm yani 2,5 kilo ohm arasında bir toprak öz direnci ölçülür.
Bunların dışında 5. başlığımız topraklama elemanlarıdır. Topraklama elemanlarının birincisi topraklama iletkenleri. Topraklamanın yapılabilmesi için çeşitli iletkenler kullanılır burada. Son bakır, örgülü bakır, bakır şerit, esnek örgülü bakır iletkenler gibi burada resimlerini gördüğünüz topraklama iletkenleri vardır. Topraklanacak bir aygıtı veya tesis bölümünün bir topraklayıcıya bağlayan, toprağın dışına ya da yalıtılmış olarak toprağın içine çekilmiş olan iletkenlere biz topraklama iletkenleri diyoruz. Çeşitli kalınlıkta olabiliyor, örgülü olabiliyor veya yassı olabiliyor veya bakır olabiliyor, galvaniz olabiliyor. Buradaki resimlerde gördüğünüz çeşit çeşit topraklama iletkenleridir. Genelde bakır, son bakır iletkenler kullanılır. Bu kadar. Topraklayıcılara devam edelim. Topraklayıcılar da derin topraklayıcılar. Birincisi topraklama çubuklarının olabildiğince dik çakılmasıyla toprağa çakılıyor bunlar. Yapılan topraklamadır. Çakılan çubuklar arasında en az bir topraklayıcı boyunun iki katı olmalıdır. Yani 50 santimlik bir çubuk kullanılıyorsa iki katı 1 metre aralıkla diğer topraklama çubuklarının çakılması gerekiyor. Yüzeysel topraklayıcılar ise toprağa direkt çakılamayan kayalık zeminlerde tercih edilen bir sistemdir. En az 60 derece açı bulundurmak şartıyla toprağa irtibatlandırılan bir sistemdir. Levha elektrotla topraklama ise elektriğin nispeten az olduğunda topraklama elektrodu olarak levha kullanılmasının mümkün olduğunca kaçınılmalıdır diyor. Levhaların toprağa dikey olarak gömülmesiyle yapılan topraklamadır. Yatay veya dikey kullanımı mümkün olan ekonomik elektrotlardır bunlar. Topraklayıcılara devam edersek eğer, bakın böyle bir sistem var. Bunu bu levhaya elinizi sürmeden içeri girmeyin diyor. Nerede kullanıyor olabiliriz? Hassas elektronik devre içeren cihazlarla çalışırken ya da bakım ve arıza giderme işlemlerinde vücudumuzda bulunan statik elektriğin atılmasında cihazın güvenliği için öncelikle elimizi bu levhaya sürtüyoruz. Vücudumuzdaki statik enerjiyi bu statik elektrik topraklama levhasına bırakıyoruz. Bunlar da kullanılıyor.
Diğer topraklama elemanlarımızdan da bağlantı elemanlarımız. Bağlantı elemanlarımız toprak çubukların toprağa irtibatlandırılırken eğer kullanılan kısımlardır. Klemens, çubuk, pabuç veya yardımcı bağlantı elemanlarından oluşur. Mesela klemensler burada, pabuçlarımız burada. Genellikle bakır ve galvanizden yapılır. Bakır ve galvanizin renklerini ayırt ediyorsunuzdur. Bunlar da bağlantı elemanı olarak karşımıza çıkıyor. Topraklama elemanlarının kullanılması için zemin gerekli. Zeminde bir toprak öz direncinin olduğundan bahsettik size. Megger dediğimiz bir alet var. Bu aletle toprağımızın öz direncini, iç direncini, topraklama direncini ölçüyoruz. Topraklama yapılacak yerin öncelikle toprak özgül direnci ölçülmelidir. Özgül direnç değeri topraklayıcı düzeneği seçilmelidir. Seçilen düzenek toprak yapısına uygun olmalı. Toprak hata ve kaçak akımlarını kolayca toprağa aktarabilmelidir. Megger denilen aletle toprak öz direncini, özgül direncini ölçüyoruz. Ona göre topraklamamızı yapıyoruz sevgili öğrenciler. Son başlığımız özel ortamlarda topraklama. Özel ortamlar bizim biyomedikal cihazlarda kullanılan topraklama yapısı ölçümlerde gereken hassasiyet nedeniyle normal elektrikli ev aletlerine göre daha hassas olmalıdır. Biyomedikal cihazlarda ölçmeyi etkileyecek en ufak bir elektriksel gürültü bile teşhis ve tedavi amaçlı kullanılan bu cihazların yanlış sonuçlar vermesine sebep olur. Yani biyomedikal cihazların topraklaması çok daha iyi olmalıdır. Özel nitelikli bu cihazların servis el kitapları iyi bir şekilde incelenip özellikle yapılması gereken bir topraklama işlemi olup olmadığı kontrol edilmeli. Bu hassasiyetten dolayı hastanelerde bina tesisatları yapılırken özel nitelikli tesisat yapılmalı ve gerekli durumlarda cihaza özel topraklama sistemi kurulması gerekmektedir sevgili öğrenciler. Arkadaşlar burada topraklama ile ilgili bazı semboller var. Topraklama barasını bu şekilde gösteriyoruz. Topraklama iletkeni, derin topraklama, ring topraklaması, şu sembolü çok görürsünüz. Topraklama levhası ve yıldız topraklamanın sembolleri bu şekildedir. İsterseniz bugünkü dersimizle ilgili 4 tane de uygulama sorumuz var. Onları yapalım. Birinci sorumuz, bir yalıtım hatasından meydana gelecek olan adım ve dokunma gerilimlerinin insan hayatını tehlikeye sokacak düzeyde olmasını önlemek veya bu gerilimleri, tehlikeli gerilimleri tamamen ortadan kaldırmak için ne yapıyoruz arkadaşlar?
İnsan hayatını tehlikeye sokacak düzeyde olmasını dediği için bu sorumuzun cevabı topraklama olacak. Bir iş yeri veya fabrikanın enerjisini sağlamak için çalışan trafonun veya alternatörün yıldız noktalarının topraklanmasına işletme topraklaması dendiğini az evvel anlattık. Yıldırım topraklamasının diğer bir adı paratoner diyorduk, hatırlıyorsunuzdur. Dördüncü sorumuz topraklama direncini ölçen ölçü aletlerine de meger diyoruz sevgili öğrenciler. Cevaplarımızı buradan kontrol edebilirsiniz. Topraklama, işletme topraklaması, paratoner ve meger. Sevgili öğrenciler, bu dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşmek üzere.